Hepinize merhaba. Bugün sizlerle arkadaşlar çok önemli bir duyuruyu gerçekleştireceğim size beraber arkadaşlar. Öncelikle bir hafta kanala video gelmiyor, yani aktiflik düşmemesi diye hemen bunu belirtiyorum. Gençler, dedem kalp krizi geçirmiş. Bir keresine geçirmiş, onu getirmemişler. İkinciyi geçirmiş. Onu da getirmemişler. Üçüncüyü çok tehlikeli olduğunu fark edip direkt getirdiler yani hastaneye ve kalp ameliyatı, yani anjiyo olacakmış, damarları tıkanmış, anjiyo ameliyat diye bir şey varmış, damarları açılacak ve rahatlayacaktır umarım. Bu videoyu da bir hafta video atmayacağım çünkü köye gidebilirim gençler, köye gidebilirim, bunu belirteyim. Dedemi görmeye, yani ameliyat olacak, kalp krizi geçiriyor, çok çok üzüldüm buna da gençler. Umarım siz de teselli edersiniz beni aşağıdaki yorumlardan, güzel yorumlar atın gençler. Geçmiş olsun deyin. Dualarınızı hepinizden bekliyorum arkadaşlar. Bir hafta daha video gelmeyebilir. Yani umarım da dedem iyi olur. Geçmiş olsunuzları ve dualarınızı bekliyorum lütfen. Teselli olun bana da yani. Ben de çok üzüldüm çünkü dedemi çok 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 seviyorum. Dedem de ameliyat olacakmış yani. Önemli bir şey olmaz inşallah. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.